Heroes kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle arkadaşlar TikTok takipçi hilesinin üçüncü serisini gösteriyorum arkadaşlar. Bu daha bir e, kolay bir hiledir arkadaşlar ve hiçbir şekilde para falan bot da basmıyorsunuz. Tamamen gerçek arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada arkalardan, arkadan ses geliyor olabilir. Ona göre arkadaşlar yani e, ona aldırmayın siz arkadaşlar. İlk önce eğer bilgisayardaysanız Google Chrome'a giriyorsunuz ya da tarayıcınıza giriyorsunuz. Eğer ki telefondaysanız da TikTok'a giriyorsunuz. Ben şu anda bilgisayar üzerinde gösteriyorum. Ama arkadaşlar telefon üzerinde de oluyor. Hatta daha kolay oluyor. Şimdi hatta e, arkadaşlar geliyorsunuz ve buraya e, TikTok kendi hesabınıza giriyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz benim yedi yüz otuz altı tane takipçim vardı. Şu bir takipçiyle şey yapalım. Ama arkadaşlar gelen takipçileri gelen takipçileri yeniden takip etmezseniz arkadaşlar e, takipten çıkabiliyorlar. O yüzden gelen takipçileri yeniden takip edin. O zaman çıkmazlar. Hatta size beğeni gönderenlerin hesabına gelin, onları da beğenin arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle hesapları ara var. Ya siz de arayabilirsiniz zaten. Telefonda zaten biliyorsunuzdur. Buraya geliyorsunuz, Ali alt tire Kıhan yüz on yazıp arıyorsunuz arkadaşlar. Ve en üstte çıkan mavi tikli on milyon takipçili olan e, olana giriyorsunuz. Siz de bu şekildedir. Şu şekildedir. Evet böyledir. Siz geliyorsunuz ve bunun üstüne tutuyorsunuz. Ma, e, bilgisayardaysanız da sürekli olarak basıyorsunuz buna. Şimdi saat on bir geçiyor. Saat on üç geçene kadar ben hemen yapıyorum arkadaşlar. Burayı da hızlandıracağım ona göre. Böyle böyle yapıyorsunuz ve arkadaşlar e, burada yani az sonra göreceksinizdir ki saat on üç olana kadar olacaktır. Saat on iki oldu. on iki geçiyor. Bir dakika sonra yapacağım. Sadece bir, bir buçuk dakika, iki dakika yaparsanız zaten en az on beş takipçi gelecektir. Arkadaşlar siz burayı şu anda hızlandırılmış olarak görüyorsunuz. Arkadaşlar yani burada bir hile yoktur. Ben sadece video çok uzun olmasın diye böyle yapıyorum. Zaten alttaki saatlerinde görebilirsiniz. Ben sadece yaptığım şey bu. Sadece üstüne tıklıyorum, takip ediyorum, yeniden çıkıyorum. Takip ediyorum, yeniden çıkıyorum. Zaten on üç olunca da bırak, on üç olunca, on, on iki, on üç olunca da bırakacağım. on üç geçince evet, süre dolmak üzere zaten. Ve on üç oldu. Ama arkadaşlar şunu dikkat edin. Ee, takip en sonunda takibi bırakmıyorsunuz. Direkt takip ediyorsunuz. Takip etmeden bırakırsanız öyle olmaz. Ve buradan sayfayı kapatıyorsunuz. Eğer ki bilgisayardaysanız tüm ama Google Chrome'un tüm sekmelerini kapatın. Kapatıyorsunuz ve yeniden giriyorsunuz. Eğer TikTok'taysanız, e, telefondaysanız TikTok'u e, siliyorsunuz ve yeniden açıyorsunuz. Arkadaşlar kapatıp yeniden açıyorsunuz. Ve TikTok'a yeniden giriş yapıyorum ben. Burada. Şimdi şuraya iyi bakın arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, göreceksiniz, bildirim tarafına iyi bakın. Bildirim tarafına iyi bakın ve görüyorsunuz arkadaşlar. on dört tane takipçi geldi. Peki ben bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle takipçilerim görünsün bir.
Bazen şöyle görünmemezlik yap olabiliyor. Arkadaşlar şöyle bakayım. Evet, gördüğünüz gibi geldi takipçilerimiz. Te, bilgisayarda bazen böyle bir sıkıntı oluyor çünkü biz Chrome üzerinden girdiğimiz için root oluyor. Ve bunları yeniden takip edin arkadaşlar. Yeniden takip etmezseniz bunlar sizden çıkar. Ve bu hesaplar sizden yeniden takip edince sizin e, videolarınız varsa videolarınızı beğenin. Siz de onların videosunu beğenin arkadaşlar. Ve zaten görüyorsunuz ki yedi yüz elli takipçi olduk. İlk başta daha azdık arkadaşlar. Ama onlar e, takip edip sizden geri çıkmışsa siz de ondan çıkın arkadaşlar. Çünkü yani öyle olunca ben biraz hani e, takip edesim gelmiyor onları. Takipten çıkın sizden olunca ben ara sıra kontrol ediyorum böyle. Ve ben önceden e, aslında G T yapmıyordum. Benim hesabımı e, bir K'yı yapmıştım. bir K'nın üzerine çıkmıştım. Ama takip etmediğim için görüyorsunuz ki beş yüz kişi falan çıkmıştı. Sadece beş yüz kişi falan kalmıştım. Sonra ben buna aynı hileydi zaten. Ben buna dün yeniden başladım. Ve arkadaşlar yeniden başladım. Sonra e, ve hiç hepsini takip edenlerin hepsini ben de takip ettim. yedi yüz elli oldu. Sadece bir iki kişi çıktı. Normalde böyle olsaydı en az yirmi yirmi beş kişi çıkıyordu. Evet, e, videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Henüz kalın.